Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Christmas Tower oyununu oynayacağız.
Yok yok, kartopu yapacağız.
Yok oğlum, Christmas Tower oyununu oynuyoruz ya, kartopu falan yapmayacağız.
Yok yok yapacağız.
Yapmayacağız diyorum ya, sinirlendirmesene beni. Vallahi şöyle arkamı döndüğüm gibi sen çarparım ha. Diyeceğim de. Oğlum sen de çok tatlısın ya, vuramam ki ben sana. Bakın burada da yılbaşı hediyeleri var. Hangisini isterdim? Bence şu mavi kutu. En büyük olan o. Hem de içinde ne olduğunu çok merak ettim. Ama açılmıyor sanırım ya. Umarım yılbaşında bana da böyle bir hediye gelir. Neyse biz videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı?
Hala abone olmadın ha. Görüyorum bak. Hadi git abone ol, çabuk ol.
Burada yapabileceğimiz 5 tane kule var. Hemen şuradan başlayalım. Burası şeker kamışı kulesiymiş. Oğlum şu çam ağacı çok güzel değil mi? Vallahi çok güzel süslemişler. Burası da hediye kulesiymiş. Acaba bitirince hediye veriyor mudur? Umarım hepsinde veriliyordur. Burası da kar kulesiymiş. Kardan adama bakın. Ya şöyle bir kar yağsaydı da kardan adam yapsaydık. Burada da Noel Baba kulesi var. En çok da burayı beğendim sanırım. İçeride Noel Baba var çünkü. Burası da şeker kulesiymiş. O zaman biz bence Noel Baba kulesinden başlayalım. Şu köşedeki ayıcığı gördünüz mü? Dünyanın en tatlı ayıcığı falan olabilir galiba. Benim en sevdiğim oyuncak böyle peluş oyuncaklar. Yani pofuduk pofuduk ayıcıklar, köpekçikler, kedicikler. O kadar çok seviyorum ki. Peki sizin en çok sevdiğiniz oyuncak ne? Yani yılbaşında hangi oyuncağı hediye olarak almak isterdiniz? Hadi herkes yorumlara yazsın. Bu arada kulede böyle kolay engeller varmış gibi görünüyor ama sanırım gitgide zorlaşacak. Baksanıza yandan atlamalı bölümler falan geldi. Burayı da geçtik. Şuradan yukarıya çıkalım. Oh, yürüyen merdiven bile yapmışlar ya. Allah. Oğlum atlayamadım. Öleceğim zannettim. Neyse ki sadece canım azaldı. Ama biz yine de dikkatli gidelim şöyle. Şu arabaların üstüne de atlayalım. Oğlum bu arabaların geyikleri nerede ya? Bunları sadece geyikler çekebiliyor diye biliyorum. Yani filmlerde hep öyle görmüştüm. Böyle bunların ön tarafında bir sürü geyik oluyor. Sonra havada uçarak böyle süzülüyorlar. Hatta Noel Baba da aşağıya hediye falan dağıtıyor. Oğlum çok iyi ya. Keşke gerçek olsa. Değil mi ayıcık? Kulemiz 4 bölümden oluşuyormuş. Şu anda ikinci bölümü bitirdik. Ve 3. bölüme geçiyoruz.
Oğlum bayağı zorlaşmaya başladı gerçekten ya. Tabi bize zor değil, buralara çocuk oyuncağı gibi geçeriz de. Ya ama bu gelmeseydi keşke. Neyse yapacağız artık. Sağdan yaptım, soldan geçtim. Bir tane daha soldan. Oh, oğlum tekte geçtim. Vallahi bu kapı geçme olaylarında var ya bir numarayım ya, üstüme tanımam asla. Şu ağaçların üstünden de geçelim. Çok tatlıymış gerçekten. Burada da bir tane kedicik var. Çorabın içine girmiş. Şöyle çıkalım yukarıya. Tamamdır. Yine toplar var ve sanırım artık bitiriyoruz. Oğlum o zaman bastım. Nereye geldim? Burada yine çoraptan çıkan kedi var. Ayıcık var. Araba var. Bir tek hediyem yok. Gerçekten sadece başarı mı verdiniz? Vallahi bunların hepsini eve götürmeden gitmem, haberiniz olsun. Çıkışta alacağım yani. Şimdi sıradaki kulemizi yapmaya gidebiliriz. Şuradan bir çıkalım şöyle. Şimdi Noel Baba Kulesi'ni yaptık. O zaman kar kulesini yapmaya ne dersiniz? İçeride kardan adam var bakın. Hatta bu kardan adama bir tane isim bulalım. Bence senin adın kardan adam olsun. Nasıl fikir? Bence çok iyi. Evet, kulemizi yapmaya başlayalım. İlk önce buz küplerinin üstünden geçiyoruz. Allah'tan küpler kaygan değil. Yoksa var ya ilk bölümü bile geçemezdim. Şuralardan da geçelim. Bunlar da marshmallow'a benziyor ama burada da milkshake var.
Abi, milkshake var mı? Milkshake.
Milkshake var.
Bir tane ondan alayım.
Burayı da geçince ilk bölümü bitirmiş olacağız. Şöyle atladık. Tamamdır. Oo, üstüne kıyafet giydirilmiş ayıcık. Oğlum bunlar daha tatlıymış ya. Bu arada o arabanın geyiklerini buldum arkadaşlar. Buraya dizilmiş onlar. Oğlum siz yanlış yere gelmişsiniz ya. Arabalar şu karşı taraftaki hobi var ya. Orada işte, oraya gitmeniz lazım. Neyse ya, bunlar sonra giderler herhalde yani, bulurlar yollarını. Şu hediye kutularını da geçelim. Oğlum ne çok ayıcık varmış ya. Bir tanesini verseydiniz ne olurdu sanki. Umarım bu parkuru bitirdikten sonra verirler. Yine geldik buzlara. Tamam bunlar da kaymıyor, sıkıntı yok. Heh, çıktık şöyle düzlüğe. Şöyle yukarıya çıkalım. Gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Burası boş. He, tamam ya, şuraya atlayacakmışız. Sonradan fark ettim. Yine geldik ayıcıklara. Bu arada son bölüme yaklaştık. Acaba burayı bitirdikten sonra bir hediye falan verecekler mi? Umarım verirler artık. Ya da bu tower'ların hepsini bitirince mi hediye veriyorlar acaba? Vallahi çok merak ettim. Neyse tamam. Burayı da tamamladık. Al işte ya, yine geldik bir tane odaya. Bu kardan adamın ne işi var burada? Zaten bana vermeyecekler ki. Öyle durup duruyorlar işte. Neyse biz bu kuleleri bitirmeye bakalım. Sıradaki kulemizde o zaman şu en sondaki hediye kulesi olsun. Vallahi bu sefer bir şeyler bekliyorum yani, haberiniz olsun.
Burası da bayağı değişikmiş. Neyse hadi çıkmaya başlayalım. Umarım sonunda hediye olan bir gerçek hediye kulesidir. Şu yollara bakalım. Şurası doğru. Burası değil. Şuraya bakalım. Burada değil. Tamam, şuradan da geçelim. Burada lazer engelleri falan var. Allah. Kafamı çarptım. Burayı niye bu kadar dar yapıyorsunuz anlamıyorum ki. Şöyle zıplamam lazım. Zıpladım. Tamam. Çıktık arkadaşlar. Şöyle geçelim buraları da. Oğlum hediye kulesindeyiz ama hiç hediye kutusu falan yok ki. Bildiğiniz obi yapmışlar buraya ya. Yine şu merdivenden var. Çıkalım buradan da. Oo, yandan atlamalı bölümlerin bir değişiği gelmiş buraya da. Şöyle geçelim sakin sakin. Gayet güzel gidiyoruz. Şu merdivenden de çıkınca ikinci bölüme geçtik. Sizce de bu kuleler çok hızlı bitmiyor mu ya? Daha yeni başlamıştık ama neredeyse yarısını bitirmek üzereyiz. Bu arada çorapların içine bu sefer de ayıcıklar girmiş. Neyse şuradan da çıkalım. Büyük büyük merdiven koymuşlar buraya da. Hatta ikinci bölümü bile bitirdik. Şuradan da çıkalım. Oğlum bu obi çok kolaymış ya. Keşke her obi bunun kadar kolay olsa. Şuradan da çıktık. Şu lazerlere dikkatli geçeyim. Ulu. Ayağımın ucu değdi. Yine gitti canım birazcık. Tamam yine de güzel gidiyoruz. Şuradan da çıkalım. Beyaz ayıcıklara geldik. Oğlum çok tatlı bunlar ya. Tamam buradan da çıkıyoruz. Ve sanırım bitiriyoruz arkadaşlar. Şuralardan da atlayalım, aşağı düşmemem lazım. Tamam. İşte bu kadar. Bu kuleyi de bitirdik. Şimdiki ödüllerimiz de beyaz ayıcık, işte hediye kutusu falan filan. Umarım eve gidince bunları açabilirim. Vallahi çok merak ediyorum.
Abone oldu mu herkes, sordun mu?
Sormadım da benim takipçilerim zaten bana abone olur. Sen be karışmasana ya, her şeye karışıyorsun. Tipe bak, tatlı matlı dedik iyice şımardın ha sen de. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.